Selam gençler, bu videomuzda ilk defa yüzümü gösteriyorum ve bu arada çekiliş yapmayacağız bu videoda. Ne yapacağız, neden kamerayı açtım diye sorarsanız gençler, şimdi Fehmister diye bir YouTube kanalı var. Böyle açıklamaya ya linkini koyarım ya da ismini yazarım. Gençler, o kanala gidip abone olun. Bin abonesi var, gerçekten güzel. Bu ıı, amcamın kanalı Fehmister kanal. O da benim kanalımı tanıtacak. Bu, bu kanalı bir de XLORTUNİX XLORTUNİX. O da aşağıda yazar benim kanalım diye. Fehmister de amcanın kanalı diye yazar. O gidip Fehmister'e abone olun gençler. Gerçekten böyle ilahi videoları çekiyor namaz kılanlar için. Ee, Azerbaycan kardeşimiz var. Azerbaycan'da bir tane kanalımıza abone. Sen yani işine yarayabilir dostum. Diğer arkadaşlarımızın da işine yarayabilir. Benim de işime yarar. Arkadaşlar, dediğim gibi o da benim kanalımı tanıtacak. Öyle dediğim gibi onun kanalına abone olun. Böyle öyle olsun. Hadi görüşürüz, bay bay. Ve Facebook'e böyle bol like'lı, bol aboneli ve bir bol yorumlu bir şey bekliyorum. Hadi bay bay.